Full stat oynuyor. 47 bin biletli seyirci, 47-48 bin biletli seyirci maçı izliyor. O da bir mesajdır. Yarış varsa, iyi futbol varsa biz buradayız, her zaman buradayız mesajıdır. Biz buradaysak da siz iyi futbol oynamalısınız. Fenerbahçe yurt içinde oynadığı bütün maçların favorisi olduğunu düşünür. Taraftarlar böyle hisseder, böyle düşünür.
Son yıllarda biraz uzak bu görüntü tabii ama.
Uzak bunlar ama ne olursa olsun yani kimlik budur. O sebeple de yani son bölüm bile olsa galibiyeti talep eden bir futbol görmeyi ister. Takımın tamirata ihtiyacı vardı. İsmail Hoca da tamir etti. Ama yeni sezona başlarken tamirat değil, oluşturuculuk, güçlü bir strateji ve gösterişli bir futbol.
Olarak da ikinci ciddi bir şampiyonluk yarışı kopmadan.
Tabii, tabii. Ve daha büyük bir baskı.
Evet.
Daha büyük bir baskı. Doğal olarak da daha büyük baskının altında kolay kararlar verebilen, isabetli kararlar verebilen bir antrenör ekibi. Talep budur. Taraftarın talebi budur.